Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber firmamızın en yeni ürünü olan Zoko Amiral D K dört yüz otuz biri tanıtacağım sizlere. Daha öncesinde farklı bir isimle sattığımız bu kasayı şu an kendi firmamızın ismi olan Zoko ile getirdik. Amiral D K dört yüz otuz bir diye getirdik. Gayet şık, güzel bir kasa, geniş. Zaten şimdi tanıtıma başlayacağız. Dönsün, biraz dönsün, siz bir şöyle bir etraflıca bir görün. Ben de genel hatlarıyla bahsedeyim. Ee, üç adet önde fanımız var on iki santim. Bir adet de on iki santim arkada var. Yani dört adet on iki santim A R G B fanımız var. Fanlarımız anakarttan üç bin desteği var. Yani, e, R G B'leriyle A, A, A R G B'leriyle oynayabiliyorsunuz anakarttan. Ama fan hızıyla alakalı bir şey değil bu. O çok karıştırılan bir şey. Fan hızı değil, sadece renklerle alakalı. E, fanlarımızı göstereyim ben. Aslında bunları bağlayınca gösterecektim de biraz erken alayım, dönsün. Hoşuma gitti. Bu şekilde gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört tane Molex'imiz var. Bunlar birbirine bağlanıyor. En arkaya şu gördüğünüz turuncu renkli aparatımızı takıyorsunuz. Bu aparata power'ı takıyorsunuz. Şimdi aparatı getirdim. Power'ı, power'dan getirdiğim kabloyu aparata taktım. Gördünüz siz bunu. Fanlar bu şekilde çalışıyor. Şimdi geldim ben geri görüntüye. Sihir yaptım size. Şimdi fanlarımızı yakalım. Siz de fanları görün. Ben de başlıyorum tanıtıma. Detaylı tanıtıma geçiyorum. Aslında ondan önce başta bir şey dikkat etmişsinizdir. Normalde kutuları tanıtırım. Bu kutuları ben yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Bu önü. Bu da arkası. Böyle bunları böyle göstermek için kutu tanıtımı yapmadık. Bunları ben tasarladım. Şurada da YouTube'umuz falan yazıyor. Q R kodumuz nerede? Şu Q R kodu okutunca da YouTube kanalına atıyor. Nerede? Şunu okutunca da YouTube kanalına atıyor. Reklamımızı da yaptık kendi. Şimdi tanıtıma geçebiliriz. Ya Allah bismillah dedik, çalıştı. Şimdi arkadaşlar ben yine fanlardan devam edeceğim. Şunu bir durdurayım. Heh, durdu. Şimdi fanlarımızın kapanma özelliği var. Reset tuşuna on saniye basılı şekilde tuttuğumuzda aynı şu şekil. Şöyle bastım şu an. Gidecek birazdan. Yoruldum. Gitti. Gayet ağır bir kasa arkadaşlar. Şu an gitti görüntü ama fanlar dönmeye devam ediyor. Hatta yani tutarken ellerim dondu. Tekrar bastığımızda da çalışacak. Sonra bastığımızda tekrar renkler değişiyor. Modları değişiyor. Ben şunu ana moda getireyim.
Gördüğünüz gibi fanlar bu şekilde. Fanların özellikleri bu şekilde. Kasamıza çok sayıda fan takabiliyoruz. üç adet üste takıyoruz. Bunları da şöyle tanıtacağım. Şimdi fanlara geçmeden önce biraz parça parça olacak ama yan camı tanıtalım. Yine temperli. Menteşeli ve mıknatıslı arkadaşlar. Şöyle yapıyorum. Tık kapandı. Çekiyorum. Tık açıldı. Gördüğünüz gibi şu köşelerde de menteşeleri var. Yan camın. Açalım şimdi kapağımızı. Evet arkadaşlar, şimdi fanlarımıza geçelim. Kaç tane var? Sayalım beraber. üç, dört, yedi, dokuz, on iki arkadaşlar. Üste üç adet takabiliyorsunuz. Üste gelmişken şunları da belirtelim. üç yüz altmışlık sıvı soğutma rahatlıkla sığıyor. Alın kullanın. Rahatlıkla. Yayla gibi kasa zaten. Ha, açayım şöyle göstereyim ya. Şunları al. Bunları al. Ha, bu da dönsün. Gördüğünüz gibi üç yüz altmışlık rahatlıkla sığıyor. iki yüz kırklık sığıyor. iki yüz yirmi, iki yüz kırklık, iki yüz seksenlik sığıyor. yüz yirmilik sığıyor. Yani gördüğünüz gibi şu mesafesi de uzun. Uzunluklara girmişken kırk santimlik ekran kartları da sığıyor. Yani piyasadaki bütün ekran kartları rahatlıkla sığıyor. Geniş geniş kullanırsınız. Ön taraf zaten mesh panel olduğu için, e, ısınma problemi de olacağını hiç düşünmüyorum. Olmaz hatta, yani bu kadar fan taktıktan sonra veya mesh panel olduktan sonra olmaz zaten. Onun haricinde, e, işlemci fanı için on altı santimlik bir genişlik var şu içeride. Bu da çok önemli bir detay. Yani çoğu kasada olmayan şeyler bunlar arkadaşlar. üç yüz altmışlık olsun, kırk santim ekran kartı olsun, on altı santim fan olsun, işlemci fanı olsun, on iki tane fan takabilme olsun. Bunlar yok çoğu kasalarda. Ama biz size bunları getirdik. Amiral D K dört yüz otuz bir geldi. Devam ediyorum. Hazır içine girmişken anakartlara değinelim. Şimdi anakartlarda gördüğünüz gibi büyük bir kasa, büyük anakartlar da sığıyor. E A T X, A T X, Micro A T X, I A T X. Ay, pardon, I A T X dedim, I T X. Bunlar sığıyor. Zaten şöyle, e, siz de görebiliyorsunuz. Bu arada bir şey dikkatinizi çekti mi? O kadar eğiliyorum, üzerine çökmem. Çöküyorum ama eğilmiyor kasa. Niye? Çünkü saçları sıfır nokta altı milimetre. Bak eğilmiyor. Hiçbir şey yok. Taş gibi kasa. Alın kullanın arkadaşlar. Babam kızdı arkadan vurduğum için, çaktırmayın. Hiçbir şey olmuyor. Ee, sonra şuradan notlarıma da bakayım. Ee, ön tarafta başka değinebileceğim bir şey. Bir şöyle inceliyorum. Dediğim gibi fanlar A R G B anakarttan ayarlanabilir. üç adet önde, bir adet arkada. on iki tane takabiliyorsunuz. Üst tarafa üç yüz altmışlık, üst tarafa üç yüz altmışlık, iki yüz kırklık, iki yüz seksenlik, yüz yirmilik sıvı soğutmalar takabiliyorsunuz. Ve bu arada kasamızda, e, çok sayıda toz filtresi var. Yani normal bir kasada göremeyeceğiniz kadar toz filtresi var. Bir adet üstte mıknatıslı toz filtremiz var. Üst tarafta, üst panelde. Hemen şöyle gösteriyorum.
Gördüğünüz gibi bir tane burada. Sonra ikincisi, göğüs tarafına da fan takacağımız için arkadaşlar orası da tozlanacak haliyle. Şu tarafta ben tabi bu aralara koyacağım videoları. Burada var. Bir tane de yine bitmedi. Bitti mi bitmedi. Bu kasada bitmiyor. Bir tane de ön panelde var arkadaşlar. Bunu da hop şuradan şöyle çıkarıyorum. Bir tane de ön panelin içinde var. Bu tabi çok e, toz filtresi ince olduğu için ince, sizin oradan görmeniz pek mümkün değil ama içeride de var. Ki ben bunu araya yine video olarak koyacağım. Tel olarak var toz filtresi. Buralardan da takıp çıkarabiliyorsunuz bunu hani temizleme maksatlı. Bunu da koyduk. Bitti mi? Bitmedi. Bir tane de altında var. Ön, üst, göğüs, bir de altta var. Yine power'ın altında. Onu da şöyle göstereyim. Elimi fanlara kaptırmadan. Şu tarafta. Yok yok sen yakınlaştırma. Ben onu videoda yakınlaştıracağım. Gördünüz arkadaşlar, bunu da indiriyorum. Devam ediyorum. Şimdi arka kapağını açayım. Arka tarafından bahsedelim. Bu arada arka kapakları arkadaşlar şeyli. Bu ben bunu ilk defa bu kasada gördüm. Bu teknoloji daha önce vardı da ben pek fazla şey yapmadığım için şunlar çıkmıyor. Benim için önemli bir şey bu. Ben kaybeden biri olarak bu vidaları. Gördüğünüz gibi arka kapakta toz filtremiz bulunmakta, mıknatıslı. Bunu hemen yapıştıralım. Mıknatısları bayağı sağlam, hemen tutuyor. Öyle tırıvırı değil. Ee, arka tarafta power arka taraftan takılıyor. Ondan sonra iki adet hard disk, iki adet S S D yuvaları var. Ee, kablolama mesafesi oldukça geniş. Yani bu benim için önemli bir olay mesela. Kablolama mesafesi olması. Ondan sonra şurada bunun adına ne ad veriliyor bilmiyorum ama şundan var. Kabloları topluyor, bunu göstereceğim. Dur sen dur dönme. Buna ne ad veriliyor bilmiyorum ama bundan var. Ben çoğu kasada görmedim. Şu kıstırgaçlı şeyden var. Bundan sonra diyebileceğim hard diskler bu tarafa takılıyor, şu alt tarafa. Şimdi ben size burada arada gelecek video. Hard diskler alt tarafa takılıyor, S S D'ler bu tarafa takılıyor. Buralarda oklar falan gelecek arkadaşlar. Onun haricinde diyebileceğim ee, tekrar değineceğim şeyler var aslında. Onları değineyim, sonra diyeceklerim aklıma geldi. üç yüz altmışlık üst tarafı üç yüz altmışlık, iki yüz seksenlik, iki yüz kırklık ve yüz yirmilik sıvı soğutmalar rahatlıkla sığabiliyor. Ekran kartı genişliğimiz önden arkaya kırk santim. C P U fan yani işlemci fanı genişliğimiz de şu genişlik on altı santim. Kablolama mesafesi de gayet var arka tarafta, zaten gördünüz. Fanlarımız üç adet önde, bir adet arkada olmak üzere dört adet on iki santim A R G B fanımız var. Takamadım. Anakarttan üç bin desteği var.
Ondan sonra anlat anlat bitmiyor. Bu en uzun anlatımımız olabilir arkadaşlar bu arada. üç dört senedir. Allah, fanları kapattım. Aç yere. Ondan sonra anlatacaklarım bitti arkadaşlar bu kasayla alakalı. Şimdi diğer tarafına geçiyoruz. Kasamız N on birde şu anda satışta, alabilirsiniz. Onun haricinde bayilerimizde satışta. Ee, onun haricinde diyebileceğim bir şey, şöyle bir notlarıma bakıyorum. Başka bir şey yok. Yani dediğim gibi çok güzel bir kasa. Geniş bir kasa. Her anlamda geniş bir kasa. Önden arkaya olsun, ekran kartı olsun, C P U fan olsun, üst tarafa sıvı soğutma takmada olsun. Çok geniş bir kasa. Alın kullanın. Amiral D K dört yüz otuz bir şimdi stoklarımızda adetli şekilde. Siz de alın, siz de kullanın. Herkese kullandırın. Hayırlı olsun, hayırlı günler.